Evet arkadaşlar, şimdi bobinlerin sağlamlık kontrolünün nasıl yapıldığını göstereceğim. Biliyorsunuz ben bayağı bir kontaktör bakımı yaptım. Şimdi kontaktörlerin bobini ya da kontaktör kontrolü için bahsedeceğim size. Şimdi kontaktörlerin bobinleri kaç kilo ohm onu ölçmek için, yani çalışıp çalışmadığını şöyle ölçersiniz. Dışarıdaki bir cihaz. Bak şurada görünüyordur ekran büyük ihtimalle. Biraz ekrana doğru yakınlaşayım ben o zaman. Şöyle, pardon. Evet, şöyle burayı görsün. Ekran şurada gördüğünüz gibi. Kısa devre alırsam, kısa devre için şey kontrol edebilirsiniz arkadaşlar. Şu hani kontaktörün çalışıp çalışmadığını şuradan iki kutba tutuyorsunuz. Bir dakika. Şöyle. Gördüğünüz gibi. Tam tutamıyorum. Vidaları çok sıktığım için ikinci yol, ikinci kutup, üçüncü kutup, bir de kutup var burada. Daha düşük bir amper. Gördüğünüz gibi bu kısa devreyle kontrol edebiliyorsunuz. Bu sağlam olduğu anlamına geliyor. Yani kutupları geçiriyor. Burada bir tane bobin alalım elimize. Bobinin buradan bir yolları şöyle kabloyu tuttuğumuzda 200'den fazla olduğu için geçiyor. Bu 55 550 olması lazım. 0.55 200, yani evet. Gördüğünüz gibi bu bobin sağlam. Bu kontaktörün içinde bunlar yeni yaptım bu arada. 3 tane var burada. Şurada bakın. Şimdi bunların da bobinini kontrol edelim. Şuradan tetik verdiğimiz kısımlara kutuplara tutun. Durun. Gördüğünüz gibi 0.55, 54, 55. Yani bundaki bobinle bundaki burada şurada herhangi bir bobin alayım elime. Şuradan bir tane alayım. Gördüğünüz gibi 54, 55. 200'e aldığınız zaman geçer. Çünkü fazla. Gördüğünüz gibi yani sağlamlık kontrolü böyle yapılıyor. Şurada bir tane daha alalım. Bakın burada bayağı var elimizde. Kutuplara karşılıklı tutun. Kutuplara karşılıklı tutun. Bakın şöyle de yapabilirsiniz. Şimdi buradan buraya kısa devre olup olmadığına da bakabilirsiniz. Karşılıklı kutuplar sadece çalışır. Şunu şuraya tutalım. Bunu da buraya tutalım.
Durun. Pardon. Tek başıma kontrol zor oluyor. Gördüğünüz gibi kontroller böyle sağlanıyor. Yani bu kontaktörlerin hepsi sağlam. Bobinler burada. Bobinlerin hepsine bakayım yanınızda. Direkt 20K yapalım. 0.55. 20K'da 0.55 ne oldu? Ya bu hesaplara hiç bakmayacağım. Ben size direkt şey yapayım. Sağlam. Yani yanık olabilir. Ama bu yani Siemens, bak yine reklam gibi olmasın ama reklam yapmıyorum arkadaşlar bu arada. Elimizde bu vardı. Ama bunlar yani selden çıktı ya. Ama o kadar sağlamlar ki yani mükemmel bir şeyleri var. Yani elimde Schneider'da var. Bak 0.55. Schneider'ın da büyük yani kontaktörleri var. Bende 55 amperlik 4 kutup efsaneler. Yani onlar da gerçi çok pahalılar. 6000-7000 lira civarında. Ama bak görüyor musunuz? Bütün bobinler sağlam. Bu da sağlam. Hepsi sağlam yani. Kaç tane var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 11 adet var. Ama normalde 2 tane de karşıda da 2 tane var. Toplam. Evet, 13 adet olması lazım. Arkadaşlar yani ölçü böyle yapılıyor. Kapatalım arkadaşım bu cihazı. Bunu da paylaşacağım arkadaşlar. Elektroniği seviyorum arkadaşlar. Ben normalde fotoğrafçıyım. Elektroniği sevdiğim için böyle uğraşıyorum bunlarla. Yani izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir tane daha bölümün sonuna geldik. Bobin ve kontaktör sağlamlık testi de yapmış olduk bu arada.